Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, biz torunumla birlikte bugün sizlere magnolia yapacağız. Evde bulunan malzemelerimizle, temel malzemeleriyle. Ee, değil mi Sinem? Sinem'le birlikte e, magnolia yapacağız kızım için. E, malzemelerimiz şöyle: üç kaşık nişasta, üç kaşık un, e, vanilya var, muz var. Aslında burada çilek olması lazımdı. Çilek çok yakışıyor ama mevsim dolayısıyla çilek yok. Ben de kırmızı renk olsun diye nar taneledim. Bir tane yumurta sarısı, e, bisküvi var, bir litre süt, bir bardak şekerimiz var. E, bunlarla birlikte hadi hep birlikte torunumla magnolia'mızı yapmaya başlayalım. E, rondomuzu aldığımız bisküvilerimizi ne yapıyoruz? Bızlatıyoruz. Evet. Şimdi uygun bir tencereye sütümü ekledim. Ee, sırasıyla o eklenecek bütün malzemelerimizi içine ekleyeceğiz. Hadi Sinem, yumurtayı bırak bakayım içine. Hadi bakalım. Hepsini. Evet. Yavaşça bırak. Hadi diğerlerini de unu sen, nişastayı, unu sen koy diğerini. Bunu da ben bırakayım. Şöyle yavaşça dökmeden. Evet. Hadi bir anda bırak. Şekeri de koymak ister misin? Hadi koy bakalım. Evet. Ee, şimdi vanilyayı da bırakman gerekiyor içine. Hadi bakalım. Yavaş yavaş tamamen bırak. Eğlenceli mi bunu yapmak? Sinem? Eğlenceli mi bunu yapmak yavrum?
Evet.
<laughs> Benim için de çok eğlenceli torunumla etkinlik yapmak.
Ben karıştırayım.
Şimdi şöyle ben önce bir karıştırayım, şu şeyi gitsin üstünden. Sonra sana vereceğim. Şuraları. Hadi karıştır bakayım güzelce. Harikasın. Şimdi ocağa alıyorum. Ocakta karıştırmaya devam ediyorum. Piştikten sonra e, az önce ma- malzemeler arasında göstermeyi unuttum. Bir kaşık tereyağım var. Üzerine ilave edeceğim. Tenceremi ocağa aldım. Pişene kadar karıştırıyorum ki topaklanmasın, dibine tutmasın diye.
Muhallebimiz pişti arkadaşlar. Ee, şöyle bir çorba kaşığı tereyağı var. Onu da içine bırakıp güzelce kendi sıcağında ona yedireceğiz. Efendim Sinem.
Malzemeleri hmm, pişti, pişmiş malzemeleri en son koyacağız.
En son yerleştirirken süslemede kullanacağız onları, değil mi?
Evet.
Başka nelerimiz var kullanacağımız Sinem?
Kullanacağımız muz, hmm, karıştırılmış kurabiye, nar.
Ben de göstereyim.
Bu kadar.
Evet, bu kadar. Onlarla süsleme yapacağız, değil mi?
Hı hı.
Belki üzerine biraz çam fıstığı çekeriz.
Evet.
Çam fıstığı da koyarız.
Olur aslında.
Evet, tereyağımız şöyle biraz erisin. Evet arkadaşlar, bütün malzememiz hazır. Şimdi sırada ne var Sinem?
Bu size dediğim süslemeleri yerleştireceğim.
Hadi bakalım. Öncelikle ne yapıyoruz? Hepsinin altına
Kurabiyemize böyle kurabiye toz, kurabiye tozu.
bu tozdan birer kaşık, evet, toz haline getirdik. Diğerlerine sen koymak ister misin?
Ben koyuyorum diğerlerine birer kaşık.
Birer kaşık koy bakalım.
Şuna birer kaşık.
Dolu kaşık koy.
Şuna da birer kaşık.
Hı hı.
Sonuncusunu da koyalım.
Dökme sakın. Tamam. Ee, şimdi e,
Tamam bu. Bunlar tamam.
dur, onu yine kullanacağız. Götürme. Onu yine kullanacağız. Şuna biraz daha ilave etmek istiyorum ben. Şöyle birazcık daha.
Evet, birazcık daha ilave edelim.
Tamam. Yanımıza getir. Evet. Şimdi ben e, muhallebimiz çok güzel görünüyor arkadaşlar. Çok güzel, pürüzsüz oldu. Bakın harika görünüyor.
Sıcak sıcak böyle çok güzel.
Evet. Hepsinin üzerine biraz biraz bırakalım.
Birer kaşık, birer kaşık koyuyoruz.
Evet. Harika. Güzel oluyor mu?
Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Çok yiyesin geldi mi?
Çok yiyesim geliyor.
<laughs>
Az önce havuç yediğimden. <laughs>
Az önce havuç yediğin için bunu mu yiyesin geliyor şimdi?
Evet.
Evet, şöyle sonuncunu da koyalım. Evet. Şimdi aralarına muz koyalım Sinem.
Muz koyalım.
Hadi birlikte koyalım.
Ben şunu koyacağım birer birer.
Koy bakalım. Şöyle, şöyle de yapabiliriz. Bak şöyle kenarlarına.
Ben şöyle
Öyle şöyle bak. Ha. Şimdi buna geç. Diğerine geç.
dört tane koyacağım.
Koy bakalım.
Hepsini dört dört koyacağım.
Tamam. Koy bakalım. Hı. Şu tarafa gel.
Sonuncusunu da koyacağım.
Şunlara da, şunlara. Şu tarafa gel bakayım. Yanıma gel. Şöyle. Dolaş arkadan, arkamdan. Koy şunu. Şunu tamamla. Şunu. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç ve sonuncusunu da koyalım.
Evet. Dört. Evet.
Evet oldu.
Sinem, sen okula gidiyor musun?
Çok gidiyorum.
He?
Çok gidiyorum.
Okula çok gidiyorsun. Ne kadar gidiyorsun?
Evet. Hmm, tatil olmadığı zamanlar gidiyorum, hasta olmadığım zaman.
Peki sen hangi okula gidiyorsun?
Cay sıkı tarancına gidiyorum anaokuluna.
Anaokuluna. Gel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Naş koyacağım.
Narlardan alacağız şöyle birkaç tane serpiştireceğiz. Çok değil, birkaç tane. Çünkü e, narı üzerine bırakmak istiyorum. Şöyle kenarlarına koy, kenarlarına. Kenarlardan görünsün. Üstüne muhallebi koyacağız ya.
Böyle değil mi?
Heh. E, daha çok kenarlara koymaya çalış. Şöyle ortasına değil. Süsleme yaptığımızda kenarlardan e, en son görünsün diye. Şöyle. Koy bakayım. Oo, harikasın.
Bir, bir tane de ortaya koyalım.
Tamam. Tamam.
Benim yaptıklarım çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor senin yaptıkların.
Birazcık da şunlara.
Sen bu işi biliyorsun. Sen annenle çok mu pasta yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hmm, çok böyle çok video çektiğimden olabilir mi?
Olabilir.
<laughs> Çünkü video işlerini çok.
Annen çok video çekmez ama. Tamam. Şimdi dur. Bekliyoruz. Daha koymuyoruz. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şu üzerlerine yok.
Ben koyayım mı bu sefer?
Bunu sen koyamazsın. O yüzden
Anneannem koyuyor.
evet, o yüzden ben koyuyorum. Şöyle.
Bana göre olsaydı zaten benden isterdi anneannem.
Heh. Evet. Evet. Senin yapabileceğin bir şey olsaydı zaten ben sana yaptırırdım değil mi bir tanem?
Evet.
Çok akıllısın. Aferin sana. Beni zorlamadığın için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs> Yerim seni. Okullar tatil oldu. Torunum, kızım geldi, damadım Diyarbakır'dan.
Evet.
Evet, biz kızımla şimdi tatil etkinliği yapıyoruz değil mi?
<laughs> Evet. Çünkü evet.
Ara tatil etkinliği. Evet.
Bu benim şeyimde de vardı, kitabımda.
Var mıydı?
Vardı.
Öğretmenine söylersin.
Ailen, ailemle kek yapın diyordu.
Evet, sen de magnolia yaptım dersin.
Annem bana vermişti onu. Annem vermişti, öğretmenim değil.
Tamam. Annenle de yaparsın.
Öğretmenim adı, öğretmenimin, öğretmenimin adı da Böceklerin sınıfındaki öğretmenimin adı da Ünal Hoca.
Annen de öğretmen nasılsa. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Süsleme yapalım. Şöyle kenarlarına birer tane pat, e, bisküvi batıralım şöyle.
Birkaç.
Sadece birer tane. Batır bakayım. Çevir. Ha. Batır batır. Ha, tamam. Diğerlerine de koy.
Bu süslemeleri güzel görünsün diye.
Batır böyle. Tam kenara batır. Ortaya değil. Ha. Öyle değil bak böyle. Şöyle diklemesine batır. Ha. Batır batır, korkma. Evet, harikasın. Şimdi e, üzerlerine birkaç tane nar daha serpiştir bakalım. Şöyle şöyle atabilirsin. Çok önemli değil. Öyle gezdirme. Şöyle yap bak şöyle. Şöyle bırak. Ben çok bıraktım yalnız. Sen o kadar gezdirme. Hep kenarlarına gitti. Şöyle ortalarına bırak. Hep ona koyma. O biraz çok oldu. Evet.
Sonuncusunu da ben yapayım.
Hı hı, yap bakayım. Şunu alalım. Onun içinde şey kalmış şöyle. Heh. Koy. Tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi buna küçük bir dokunuş daha yapacağız.
Arkadaşlar bir tane daha yaptıktan sonra zaten videomuz bitiyor değil mi anneanne?
Evet. Bir süsleme daha yapacağız şimdi üzerine. Hemen geliyorum. Şimdi magnolyalarımıza son bir dokunuş daha yapacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle
Birazcık bundan ekleyelim.
birazcık çam fıstığı ekliyoruz üzerlerine. Hem görünüş hem lezzet.
Ben hem de güzelliği katıyoruz.
Evet. Bakayım.
Şuralarını falan koyalım. Birazcık daha koyalım şunu ya. Çok az olmuş o.
Hı hı.
Birazcık daha koyalım, çok az. İyi.
Tamam, harika. Çok güzel oldu Sinemciğim. Bir tanesini alıp şöyle gösterelim. İşte torunumla yaptığımız magnolia'mız arkadaşlar.
Altına bakın, en, en başta koyduğumuz şey görünüyor.
Şöyle yapalım. Ne görünüyor?
En başta yaptığımız şu tozlar.
Nar. Ha evet, bisküvi var orada.
Gökyüzü tozu hala şurada var.
Arada narlar. Evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Biz Sinem'le e, tatil etkinliğinde magnolia yapmaya çalıştık. Nacizane. Değil mi kızım?
Ve çok güzel oldu.
Ve çok güzel oldu.
Çileğimiz olmadığı için nar koyduk.
Evet, çileğimiz olmadığı için, mevsiminde olmadığı için nar koyduk. Ee, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz hepinize. Sağ olun, var olun. Ee, biz yine bu tatilde bu etkinlikleri her gün bir tane katarak devam edeceğiz. Ee,
Ve her videoda yanınızda ben olacağım.
evet, her videoda bir hafta boyunca yanımızda Sinem olacak. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Tabii sadece tatil.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.